Güzel insan, ben Potukinsan. Bu da kadınlara özel yaptığım isimsiz podcast'imin yeni bir bölümü daha. Bugünkü konumuz da peki menstrual kap. Evet, çok beklediniz o bölüm geldi. Yani sanırım hep tabii iki üç kişisiniz ama olsun, çok beklediğiniz o bölüm geldi. Evet, menstrual kap deneyimleri. Aa, yani ben yaklaşık dört yıldır menstrual kap kullanıyorum. Ee, ve size deneyimlerimden bahsetmek için yeterince uzun süre geçirdiğimi düşünüyorum. Ki zaten farklı platformlarda her fırsatını bulduğumda ya övüyorum ya da zaten deneyimlerimden bahsediyorum. O yüzden, o yüzden bu konuyu konuşmamız <laughs> lazım. Şimdi e, öncelikle şöyle bahsedeceğiz. E, menstrual kabın patentinin alınması bin dokuz yüz otuzlara dayanıyor. Yani neredeyse yüz yıl önceye. Peki ne oldu da bu kadar süre içinde son dört beş, hadi bilemedin on yıl içinde görünür hale geldi menstrual kap? Çünkü ben çok öveceğim ve bu kadar övgüye patentinden yüz yıl sonra neden hala tam olarak bilinmediğini ve önyargıyla yaklaşıldığını konuşmamız gerekiyor bence. Ee, tamamen kendi fikirlerimden yola çıkacağım. Bu konuda bir araştırma yapmadım. Sadece ne zaman patentinin alındığına baktım. Ee, onun haricinde çok fazla araştırma yapmadım. Şimdi konuşacağız. <laughs> Kendi düşüncelerim üzerinden. Bence yine bu kadın cinselliği, kadının var olması bilmem ne tabuları var ya. Heh, işte kadının içine bir şey sokuluyor olma fikri bizden önce büyük bir ihtimal erkekleri rahatsız etmiştir ve üretici <laughs> işleri genellikle erkek bireylerin elinde olduğu için uzunca bir süredir <laughs> menstrual kaplarda büyük bir ihtimalle itelendi. Bu birinci fikrim. Birinci ve herkes tarafından kabul edilebileceğini düşündüğüm fikrim. Ama aslında bence böyle değil, biliyor musunuz? Çünkü kadınlarla alakalı her problemin altında yatan maddi bir gerçeklik, güçsel bir <laughs> gizli amaç olduğu için büyük bir ihtimal bunun da altında böyle bir şey var ve bence doğa dostu, çöp çıkarmayan ve on yıl içinde tekrar alınması gerekmeyen, hadi beş yıl olsun, tekrar alınması gerekmeyen bir ürünün varlığının, sevgili üretici firmalarının kadınlar üzerinden bu kadar çok şey satan, onları sürekli tüketim çarkında tutan o firmaların bence menstrual kap üretilmesi konusunda sıkıntıları vardı. Kim buna izin verir ki, değil mi? Bence böyleydi bu gerçek ve o yüzden menstrual kap bizden yıllarca <gasps> cız, ı, ı, tamponlar içimize sokabildiğimiz yasal, <laughs> legal, herkes tarafından okey ve sürekli üretilen ürünler ve bize çok zararlı olduğu halde onlar seri üretimdeyken neden menstrual kaplar o kadar seri üretimde değildi? Neden son beş on yıldır sadece menstrual kap neymiş diye bakıp da kullanan kadın sayısı bu kadar az? Bunu sorgularım. Bunu çok ciddi anlamda sorgularım.
Neyse. Ben tohum attım. Siz kendi zihninizde sorgulayın hanımlar. Yani birkaç bölüm önce bahsettiğim şu <laughs> sırf bir erkek jilet markasının <laughs> batmaması için kadınların tüylerini aldığı gerçeğiyle yüzleştiğimiz gibi bunu da biraz yüzleşelim istiyorum. Neyse. Çok abartmayacağım. Hı, tamam. Bu konuda netiz değil mi? Yani <sighs> firmalar ve satış politikaları beni çıldırtıyor. Neyse tamam, tutacağım kendimi. Evet. Şimdi bana göre menstrual kap deneyimlerime geleceksek. Bu bir insanın bir insanın kendine yapabileceği en büyük iyiliklerden biri. Yani en azından cinsiyeti kadınsa yapabileceği en büyük iyiliklerden biri. Bu arada, bu arada lütfen, lütfen birbirimize menstrual kap hediye etme olayını <laughs> normal karşılayacak poza getir, pozisyona getirelim. Çünkü bir kadının bir kadına da yapabileceği en büyük iyiliklerden biri menstrual kap kullanmasına teşvik etmek olmalı bence. Ben böyle düşünüyorum şimdi. Neden bu kadar abartıyorsun? Neden bu kadar bu konuda heyecanlısın diye soracak olursanız deneyimim çok eğlenceli. Şimdi ben tombul. Balık etli değil kardeşim. Ben tombulum. Bunu artık kabul edelim. Yani ben bununla barıştım ama siz bir barışamadınız. Beni savunmaya çalışan herkes sen balık etli çok tatlısın falan diyor. Hayır arkadaşlar, ben tombulum. <laughs> Ve bu gerçeğin farkındayım. Tombul bir bireyin her ay, ayın en az beş günü o plastik, o rezalet plastik şeyleri iç çamaşırında taşıması ne kadar zor, sen biliyor musun? Sürtüyor, pişik yapıyor, rezalet. Yani gerçekten aşırı rezalet bu durum. O yüzden <laughs> her ay o regli karmaşasındaki sinir sistemimize bir çentik daha atıp bir konuda daha böyle kafalarla layı geziyoruz. Çok üzgünüm ama bu böyle. Bu maalesef yaşanıyor. Bunu engelleyemiyoruz. <sighs> Petli günleri hiç özlemediğimi fark ettim şu an. Gerçekten hiç özlemediğimi fark ettim. Ve şey, yani ben tombul bir kadın olmakla beraber reglisi fişkiye gibi olanlardanım. <laughs> Bu nasıl bir tanımlama şu an? Neyse. Ee, ilk iki gün böyle çıldırırcasına bir kanama ve işte sonraki üç gün ve sakin sakin damla damla hadi biz gidiyoruz modunda bir şey. O yüzden ben o iki gün yatağımda bile duya dik durmayı tercih ediyorum. Dik. Dimdik. Yani çok kötü çünkü. Anladınız mı? Foşur foşur. Öksüremiyorsun, hapşuramıyorsun, kahkaha atamıyorsun ve ben kahkaha atmaya bayılırım. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Tepki veremiyorsun. Anladın mı? Her an her yerden. Ya benim günümün yarısından fazlası tuvalette pet değiştirmekle geçiyordu arkadaşlar. Ve şey, pet en gece en uzun pet. Ha, arkasından da günlük petlerden bariyer. Ha, bebek bezi taksam yeriydi, anladınız mı? Yani keşke de düşünseydim bunu. Hasta bezi falan. Neyse, sonuç aklıma gelmemiş. <laughs> Kendimce yöntemler.
Ve bazılarımız, yani artık gerçi pasta bezine de gerek yok. Regli kilotları vesaireleri falan var. <laughs> Çok güzel icatlar ya ama paraları çok fazla. Neyse. Bak menstrual kap olmasaydı onlara da çok yükselebilirdim ama menstrual kap varken bunlara ihtiyacımız yok. Neyse devam ediyorum. <laughs> Ne diyordum? Ve dediğim gibi bir rezalet regli olan bir insandım. Yani uyuyamam. Çünkü göl. <laughs> Neyle uyanacağım bir şey. Belirsizlik, hele ertesi gün bir işim varsa, okula falan gideceksem. Yani e, ekstra bir iki saat erken kalkmam, duşa girmem, çarşaflarımı değiştirmem, işte kan izi kalmasın diye onları böyle soğuk suyla kıçırık kıçırık çitilemem falan gerekiyordu. Çok kötü. Yani regliyim. Her yanım çok hassas. Karnım ağrıyor. Fışkırmaya devam eden bir şeyler var ve sabahın köründe kalkıp çarşaf değiştirip pijama iç çamaşır çitilemek ve ben regliyken birden fena bulanır ve beni kan tutuyor arkadaşlar. Yani çok kötü. Hani bunu da niye anlatıyorum bu kadar ayrıntılı biliyor musunuz? Çünkü menstrual kaptan ne zaman bahsettim? Aa, kanı mı görüyoruz? Kanı görünce o kanı nasıl boşaltıyorsun gibi sorular alıyorum. Arkadaşlar yani regli kanlı bir olay. <laughs> Bunu hepimiz biliyoruz. Bir kadının ped değiştirirken kan görmediğini iddia etmesi beni sinir ediyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Bakmıyorum, bakmıyorum falan <laughs> yapıyorsunuz. Yani görüyorsunuz. O yüzden lütfen, lütfen <laughs> beni sinirlendirmeyin. Neyse. Ee, sonra konumuz ner- neredeydi? Nereye gittik? Bak kafam kafam çok hızlı değişiyor benim. Neyse. O yüzden e, menstrual kaptan bir şey boşaltmak daha rahat geliyor bana. <laughs> Öyle. Bunun bir de yazı var arkadaşlar. Tombulsun. Bacakların arasında sürtünen plastik bir şey var. Yaz sıcağı. <laughs> Anlayabiliyor musunuz beni? Benim ömrüm rezalet reglilerle geçti. Zaten berbat regli döngülerine sahiptim. Ekstra rezalet geçiyordu plastik şeylerle. Neyse. Ve bununla birlikte plasebo etkisi midir bilmem. E, dört yıllık menstrual kap kullanıcılığımın e, süresince, süresinde, içerisinde e, bu aralar hariç e, hayatımın en ağrısız reglilerine geçirdim diyebilirim. Çünkü e, ben bunu kimyasal maddelere temas etmemekten e, ve bedensel olarak daha rahat hissettiğim bir döngü içerisinde olmaktan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünün. İşte o pişikler yok, rahatsız edici bir şey yok, kaçtı kaçacak derdiyle tüm iki gününü tuvalette geçirme yok, uyku arası rezillikleri yok, uyandın bir şeyleri çitile bilmem ne yap derdi yok. Anladın mı? Yani hiçbir şey yok ve işte kan dışarı çıkıyor, havaya temas ediyor, bakteri üretmeye başlıyor falan filan dertleri yok. Mükemmel bir şey ya. Her anlattığımda aşk yaşıyorum, yemin ediyorum. <laughs> Kendim aldım en iyi şeysin. Oo, çok mutluyum. <laughs> Ve şu an şey aklıma geldi.
Boşanma tazminatımın gittiği en iyi yer. <laughs> Arkadaşlar yani şu dünyada <laughs> o parayı daha iyi bir şeye yatıramam. Sizi kötü hissettiren her şeyden kurtulun ve sizi iyi hissettiren şeylerle bir arada olun. <laughs> Bu gerçekten çok tatlı. Neyse. <laughs> Ay, daha fazla gülmeyeceğim. Devam ediyoruz. Menstrual kap anılarımıza devam ediyoruz. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğunuzda gerçekten mükemmel bir şey. Sonra gelelim doğaya katkısına. Çöp çıkarmıyorsunuz arkadaşlar. Ha dersiniz ki doğa muhabbem çok da sikimde değil. Ha, cinsiyetçi bir tavır oldu. Doğa muhabbem çok umurumda değil. O zaman şöyle söyleyeceğim. Okur, okuyan arkadaşlarımız, misafirliğe gitmek, seyahat planı, toplantı planı vesaire planları olan arkadaşlarım. Size sesleniyorum. Heh, burası tam sizin için. Şimdi gençler, çöp kovası bulacağım. Onu atacağım. Yok işte şey olmasın, dıştaki bir çöpe gideyim. Icıdı. Her yerde seyahat içinde şunu değiştireyim. Yok, geçeceksin o işlere. Mis gibi. Takıyorsun. <laughs> Kanama durumuna göre on iki saate kadar bir daha bakman gerekmiyor. Yani en kötü ihtimal peçeteye sürünceye kadar bir sızıntı olur, o da ağzına kadar dolmuştur, ondan olmuştur. Yoksa bir sızıntı derdin yok. Bir şeyin yok. Doğru oturtturduysan bu arada. Zaten bir regl döngüsü içerisinde de onu doğru oturtturmayı öğrenirsin. <sighs> İstersen uzun seyahatlere çık. Koltuğu batırdım derdi yok. Gideyim değiştirmek zorundayım derdi yok. Hijyenik, tertemiz, misafirliktesin, yatak yorgan battı, yok çöp kovasına pet atacağım, yok dışarıya gideyim, işte bir yerlerde bir yerlere atayım. Geç kardeşim, çöp çıkarmıyorsun, derdinde kalmıyor, sızıntı da yok, tertemiz mis gibi. Gelelim bütçe dostu olmasına. Ben bunu dört yıl falan önce ya da dört buçuk yıl, emin değilim. Ne kadar geçti üzerinden hiç hatırlamıyorum. <laughs> Ee, yüz doksan ya da yüz elli T L civarında bir fiyata, reklam değil, kendim aldım. <laughs> Rossmann'dan almıştım. Yine reklam değil. Ee, Facelle diye bir markanın, e, en standart boyuydu. Ee, yani küçük boyu olması lazım. Onu almıştım. Ve ben, e, o zamanlar o kadar çok regle olduğum dönem, anlattım size ne kadar rezel, regle olduğumu. Ee, neredeyse iki yüz küsür T L veriyordum pedlere. Çünkü en büyük boyunu almam gerekiyordu. İşte yedekli gezmem gerekiyordu çünkü sürekli değiştiriyorum. İki gün beni mahvettiği için. İşte pişik yapıyor, rahatsızlığı, terliyorum falan filan, sürekli değiştirmem gerektiği için. Yani neredeyse iki yüz iki yüz küsür civarında para veriyordum.
İşte yok günlük pedleri ayrı bilmem ne ayrı, onları da saymıyorum. Yani böyle e, lekelenmeye geçtiğimiz dönemlerde işte küçük pedlere dönüyordu falan filan. Yani anlayacağınız benim imkansız <laughs> arkadaşlar şu an şu işsizliğimde pede para yetiştiremem. Yani anladınız mı? Benim şu an şu işsizliğimde aylık ped masrafım günümüz fiyatlarıyla büyük bir ihtimal telefon faturamdan daha yükseğe denk gelirdi. Yalnızca bunu söyleyeceğim. Artık siz hesap edin. Ve ben dört yıldır bir kere menstrual kabım yanımda olmadığı bir an regle olduğum için pet aldım. Bir de e, geçen ay Ocak ayında e, seyahate çıkacaktım. Ay nefes alamadım. Ve birkaç farklı yerde kalmam gerektiği için e, bak niye aldım ki pedi ya? İçime doğmuş herhalde. Doğru, sular yoktu ve menstrual kabımı kullanamayacaktım Ankara'da. O yüzden pet aldım. Bak içime doğmuş, görüyor musunuz? Pet aldım. Yani dört yıl içinde iki kere falan pet aldım arkadaşlar. Birkaç kere de günlük pet. <laughs> Onun haricinde yani hesap edin ne kadar parasız, harcamasız olduğunu. Yani içinizde varlığını hissetmiyorsunuz. Uzun ömürlü. Ee, koku yok, tahriş yok, bütçe dostu falan. Yani faydalarını anlatamam, anladınız mı? O kadar çok iyi ki ve sıcak soğuk havuzda denedim. Yani regliyken denize girmeyi, havuza girmeyi unutun biliyorsunuz ki. Evet, içerideyken <laughs> basıncı tutarsınız ama çıktığınız gibi şuu, <laughs> bir de böyle ıslak bedeninize düşünün, hayal edin falan. Rezalet. Ve her kadının e, gençlik döneminde ya tamponla suya girsem bir yerlerimde bir şeyler gider mi? <laughs> Hadi diyelim ki girdik. Ya çıktığımda deniz suyunu emmiş olursa gibi saçma korkuları olduğunu kabul edelim lütfen. <laughs> Ve bunların hiçbirine gerek yok. Yani sıcak e, termal havuzda da denedim. Normal düz havuzda da denedim arkadaşlar. Sızıntı yapmıyor. E, on iki saatlik, on altı saatlik yolculuklar yaptım. Mis gibiydi. Gerçekten çok huzurlu, çok rahattı. Ee, onun haricinde dediğim gibi bir sürü misafirlik yaptım. Yani ben şöyleydim. Bir yerde yatıya gitmem ya da yolculuk yapmam gerekiyorsa bu regli geciktirici hapı hepimiz biliyoruz değil mi? O lanet şeyi alıyordum. Ve yılda bir kere alma hakkınız var. Hadi gözü kararttınız iki kere. İkiden fazla bunu kendinize yapmayın. Bir kere yaptığınızda da kendinize neler yaşadığınızı biliyorsunuz zaten. Hepimiz denemişizdir bunu. Ve benim gibi yerli yersiz seyahat eden bir tipin bunu dönem dönem kullandığını hayal edin. Yani seyahat planlamalarımı tamamen reglime göre ayarlamak iğrenç bir şeydi. Hayat kısıtlayıcıydı. O salak hapı kullanmak hayatımda kendi bedenime yaptığım en büyük kötülüklerden biriydi. Ee, şimdi çok mutluyum. Ya özgür hissediyorum. O beyaz pantolon giyilen rezalet reklamlar var ya, asla gerçekliği anlatmayan. Ha kardeşim işte al menstrual kabını giy o beyaz pantolonu, siktir git nereye gitmek istiyorsan. Küfür ettim, üzgünüm. Bu aralar biraz ağzım bozuk.
Affedin beni ya. Neyse, dediğim gibi menstrual kap kullanın, alın, kullandırtırın, hediye edin, yapın. Şimdi bu ara zaten sürekli bahsettiğim, deneyimlemediğim, çünkü altını çizmem lazım. Belki de e, çöp bilgilere sahibimdir de bilmiyorumdur, bilmiyorum ama deneyimlersem <laughs> podcast'te bunu da konuşuruz. E, bir ayrımdan bahsedeceğim. Şimdi menstrual kabın bir sürü güzelliğinin yanında cinsellikle alakalı kısma gelelim mi? Çünkü menstrual kap, menstrual disk denen bir gerçek var. Ve ben yakın zamanda bir menstrual disk sahibi olmak istiyorum. Çünkü e, ne bileyim, çeşitlilik iyidir ya. İstiyorum valla. Şey yapacaktım, menstrual kabımı yedekleyecektim. Çünkü Ankara'dayken suların gittiği dönemde e, nasıl olur bilemedim ve yedekli menstrual kabınızın olması e, ve kaynatabilir olmanız falan filan çünkü sizin için daha iyi. Çünkü o dönem hani kaynattığın evrede içine ne sokacaksın <laughs> derdi var ya. Aa, ondan bahsetmedim, fark ettim. Dur hemen baş, menstrual kabın kullanım şeyinden bahsedelim. E, reglinin başında ve sonunda kaynatıyorsunuz bu arkadaşı. Bitti gitti. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. E, şeylerde de İsterseniz bunun değişim zamanları, isterseniz bunun mendilleri var, isterseniz bunların temizleme jelleri var ya da normal sadece suyla, sabunla temizleyip tık tık takabiliyorsunuz. Sadece minik noktacıkları var, onların açık olduğundan emin olun yeterli, temiz olduğundan. Genel olarak işte temizle, berrak bir suyla <laughs> yıkayın, takın geri. Başında ve sonunda da kaynatın, bu kadar. Ee, ama suyun olmadığı zamanlarda, atıyorum akan bir suyun olmadığı zamanlarda mecburen bunu her seferinde kaynatıp takmanız gerekecek ve o kaynatma evresinde içinizde ne olacağını bilemediğiniz için bir yedeğe ihtiyacınız var. Ben de hazır madem yedek alacaksam menstrual e, kap almayı ben yıllarca düşünüp bu arada sonunda cesaret edip alabilmişim. Ya bir, bir pet masrafımdan daha az alayım, olmadı gelecek ay değiştiririm falan diyerek. Neyse. Ee, dedim ki madem severek kullandım, bu kadar acabayla araştırdım yıllarca ve menstrual kabı kullanıp bu kadar mutlu oldum, bir de menstrual diski deneyelim falan dedim. Hani bir de onun mucizesine bakalım nelermiş falan filan diye. Hani en azından yedeğimiz olur. Bunu kullanmaya devam ederim. İşte o da acil durumlarda yedeğim olur falan, en kötü sevmezsem ya da çok seversem, bundan daha çok seversem. O benim acil dur şey günlük kullanımıma döner. Bu benim acil durumuma falan döner diye düşünüyorum. Şu anda hangi markanınkini alsam diye araştırıyorum. Bildiğiniz güzel e, menstrual disk markaları kullandığınız, deneyimlediğiniz varsa bana haber vermeyi unutmayın lütfen. Bunu çok merak ediyorum. Neyse, ne diyordum? Ee, heh. Menstrual diskle işte menstrual kap arasındaki farklara falan bakarken şunu gördüm. E, regl döneminde cinsellik. Hanımlar, bunu yapıp yapmamak tamamen size kalmış ve partnerinizin bu duruma nasıl baktığına kalmış. Ama genel olarak insanlık tarihi pedi görmekten bile bu kadar tiksinirken ya da regl kanının kirli bir şey olduğu sözlüklere yazılırken <laughs> bu duruma B D S M'ciler dışında çok pozitif bakan bir ekip görmüyoruz bence.
Neyse, bence onlar bile toplumsal tabunun içinde sürünüyorlardır falan yani, düşünün. Ee, neyse, menstrual kapla e, cinsel ilişkiye giremezsiniz. Tamam, sızıntı yok, bir şey yok ama e, ebat olarak büyük olduğundan sanırım böyle bir şey yapamıyorsunuz. Ama menstrual diskle bunu çok rahat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ayrıntı gördüm. Bilmek isteyene. Yani bilmek isteyene. Hormonal olarak da <laughs> buradan herkese de açık açık itiraf etmiş olalım. E, reglin ilk günü haricinde, ben en azından öyle, geri kalan günlerde hormon seviyelerimiz gerçekten mükemmel arkadaşlar, biliyorsunuz. Sumut kitapların vesairelerin ve internet geyiğinin döndüğü reglin bitti koca olan <laughs> esprisini de hepimiz biliyoruz. Şimdi yok saymayalım bunu. Neyse, aklınızda olsun hanımlar, menstrual diskle o olaylara devam edilebiliyormuş yani. Bilmiyoruz, denemedik <laughs> ama edilebiliyormuş, haberiniz olsun. Temiz kokusu. Çünkü ben bu geyiği ilk döndürdüğümde aklıma şu gelmişti. Hani e, gerçekten hani böyle işte olabilir mi ya falan, işte regl döneminde mi sevişeceğiz falan fikirleri falan vesaire. Neyse, bu muhabbetler ilk açıldı. Benim aklıma canlanan şey şuydu. Ama yatak yorgan hep battı ya. <laughs> Çamaşır suyunu getirin ya. Neyse, Başak Burcu olmak çamaşır suyunu her ortamda görmeye getiriyor arkadaşlar. Menstrual diskin böyle bir sorunu yokmuş. Aklınızda bulunsun derim. Ee, bir dipnot <laughs> mümkünse onun takımına alışana kadar. Çünkü şu arkadaşı oturtmak e, yani ilk menstrual döneminizde hemen başarabildiğiniz bir şey bence. Ama illaki başaramayan da oluyordur. Diskin formu farklı olduğu için başarılabilir mi bilmiyorum. Böyle şeyler denediğinizde ilk döngünüz boyunca ya da iki döngü boyunca bir bekleyin, bir eliniz kasıldı, kas hafızanız bir alışsın. Sonra devam edersiniz arkadaşlar. <laughs> Dip, dipnot vermek istiyorum çünkü. <laughs> Beni kan tutuyor. Ortalık kan revan kimse görmek istemez diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, tamamen bunlar benim kendi düşüncelerimde. Seviyorum sizi. Menstrual Cup bölümü böyle bir bölümdü. Bundan bir sonraki bölümümüz ev tipi lazer e, I P L cihazlarıyla olan deneyimimi içerecek. Merak ediyorsan bir sonraki bölümü de izleyebilirsin. Bölüm bölüm, bölüm bölüm haberdar olmak için de beğenip takip edip işte insanlara paylaşmayı unutma. Seviyorum seni. Görüşmek üzere. Bye.